Arkadaşlar merhabalar. Bugün baba kuşum yavrusunu biraz yolmuş. Kafa tarafını biraz kanatmış. Bunun için ne yapıyoruz? Ben şu an uyguladım tabi. Batikon, pamuğa batikon alıp, batikonu biliyorsunuz zaten. Batikonu iyice güzelce kafa tarafına yedirip aradan birkaç dakika sonra da Fucidin krem antibiyotikli. Kesinlikle kullanın. Yani ayakta şişme olur, yara olur, işte böyle yolmalarla ilgili alakalı olur. Ve üstüne kafa tarafına Fucidin krem sürdüm. Hariçten vazelin de kullanabilirsiniz. Vazelin de sürebilirsiniz mesela. Ama bu Fucidin kremi ben çok seviyorum. Gerçekten antibiyotikli ve güzel bir krem. Herkese tavsiye ederim. Zaten yolmayı da bırakacaktır büyük ihtimal. Çünkü batikon kullandığım için o batikonun tadını baba sevmeyecektir bir daha yolduğu zaman. Genelde %50'ye yakın böyle oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Herkese hayırlı hobiler diliyorum.